Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar evi değiştirdim. Çok küçük olmuştu. Yorumlar falan geldi küçük oldu diye. Başka bir yere yap dediler. Ben de şöyle mağaralık alan gibi böyle bir yerlere yaptım işte. Bak şuralar güzel bir yer arkadaşlar. Gölet, yeşil alan. Ana bunlar nereden geldi lan? Dur atamıyor muyuz? Heh. Arkadaşlar işte yeşil alan işte. Kara ağaçlar. Gölet, sonra mağara var bir sürü burada arkadaşlar. Öyle güzel yere yaptım. Arkadaşlar bu evi hileli yaptım sanmayın. Kendim yaptım. O kadar uğraştım. Bir daha size uğraşmayalım diye. Hem zaten videosunu atmıştım ev yapmayı falan. Bir daha uğraştım diye. Arkadaşlar ilk önce gidelim bir ağaç toplayalım. Ağacım hiç yok ya. Hepsini evde harcadım ev yapımında. Evet arkadaşlar şimdi şuradan şu ağacı kazıyım. Hemen kazma yapayım da taş alayım. Taştan envanterler yapayım. Şöyle aşağılara inelim. Evet arkadaşlar şimdi ne yapayım başka biraz daha odun yeter bu odun bize. Gidelim şimdi biz. Evet arkadaşlar şimdi eve gidelim. Evet arkadaşlar şimdi girelim dönüştürelim bunları.
Şunları atalım içine. Şunları da atalım. Ha, şunu ver. Biz açlığı neden arttırmadık ya? Dur. Bu şey yok. Şöyle. Arkadaşlar en yakın zamanda multiplayer videoları geliyor. Bunu bilin. Bayağı oldu, biraz daha yapalım. Tamam, yeter bu bize arkadaşlar. Ya da şu kazma bitene kadar yapalım arkadaşlar. Evet yapalım.
Evet, şimdi burayı da biraz kazayım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Kazalım, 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 kazalım. Yeter, tamam. Bitti zaten kazmadan. Kazalım, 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 kazalım. Kazalım. Şimdi ver şunları. Tamam. Gel burada buraya. İki tane bundan. İki tane şundan. İki tane bundan. İki tane bundan. İki tane, ha, iki tane bundan. Başka? Tamam, yeter bunlardan ya. Şimdi koy sandığa gereksizleri. Şunları şöyle, şunları. Bunları, bunları, bunları böyle koyalım, sıralayalım. Şuradan şu bizim fidanları da ver. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuranın şöyle önünü ben bir böyle tarla yapacağım ben burayı böyle. Ne oluyor lan? Ha, orada o kadar, öyle o kadar olsun. Tamam. Orası öyle kalsın. Biz bir gidelim mağaraya arkadaşlar. Ama meşale yok işte ya. Tamam, sıkıntı yok. Kömür nereden bulacağız? O var işte. Kömür nereden buluruz? Kömürü nereden buluruz? Kömürü nereden buluruz? Kömür, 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 kömürüm, kömürüm, dökürüm, dökürüm. Kömürüm, kömürüm.
Kömür, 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 kömür. Kömür, kömür, kömür. Kömürü nerede buluruz? Kömürüm benim, kömürüm, kömürüm, kömürüm benim, kömürüm. Kömürüm, kömürüm. Aha şurada var. Şimdi oradan alırız da. Oraya nasıl gideyim ya ben ya? Bir kömür için oraya gidilir mi lan? Boş ver. Ne yapalım? Yiyecek toplayalım, yiyecek. Şunu ekran parlaklığını arttırayım ben ya. Ana artık şu. Oo. Zombi. Gel bakayım. Gel. Gel öldüreyim seni, gel gel. Lan bir de evde creeper varmış. Alırım onu aslında he. Dur dur. Dur alacağım onu, dur. Hah. Ben gidip her şeyini almam lazım onun ben. Dur dur alayım gidip. Ah siktir be.
Şimdi şöyle yukarı çıkalım biz. Oğlum bunda deri yok muydu ya? Aha. Aldım vallahi. Doğru eve, doğru eve, doğru eve, doğru eve. Doğru eve vallahi. Hiç cam man yok zaten. Bakayım ne var? Lan bir tane ceketi varmış lan. Diğerleri de oradadır herhalde ama. Dur giyelim bari. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Minecraft'ın bir dahaki bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar.